Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Ukrayna Savaşı yaptırımları kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan tüm enerji, petrol ve gaz ithalatını yasakladıklarını duyurdu. Biden, Beyaz Saray'da yaptığı konuşmada, Ukrayna Savaşı'ndan dolayı Rusya'ya uygulanan yaptırımlar konusunda değerlendirmelerde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ekonomisinin atardamarlarından birini hedef aldığını belirten Biden, Rus petrolü, gazı ve enerjisinin ithalatını yasaklıyoruz. Rus petrolü artık Amerika Birleşik Devletleri limanlarında kabul edilmeyecek, dedi. Biden, bu adıma Amerika Birleşik Devletleri Kongresi ve halkından çok büyük destek olduğuna işaret ederek, biz bu adımı atarken Avrupalı ortaklarımızın ve müttefiklerimizin bizimle aynı pozisyonda olmamasını anlıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın tamamından daha çok petrolü kendi ülkesinde üretiyor diye konuştu. Enerji Enformasyon İdaresi verilerine göre, Amerika Birleşik Devletleri geçen yıl petrol ve petrol ürünleri ithalatının çoğunu Kanada'dan gerçekleştirdi. Kanada'yı Meksika takip ederken, Rusya Amerika Birleşik Devletleri'nin geçen yıl en çok petrol ve petrol ürünleri ithal ettiği üçüncü ülke konumunda yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi birde Rusya'dan petrol ve petrol ürünleri ithalatı günlük altı yüz yetmiş iki bin varili buldu. A B D'nin petrol ve petrol ürünleri ithalatının yaklaşık yüzde sekizi Rusya'dan karşılandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.